Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Osmanlı İmparatorluğu serimizin ikinci bölümünü oynayacağız. Yalnız arkadaşlar şöyle bir şey oluştu. Ben bir 12-13 dakika video çekmişim, kaydı olmamış. O sırada neler neler oldu yani 12-13 dakika çektim. Kayıt oluşmamış. Arkadaşlar Rus İmparatorluğu'yla savaşa girdik. Fransa ile savaşa girdik. İtalya ile zaten müttefiktik biliyorsunuz. Son durum bu. Yani pek bir şey aslında pek bir şey değişmedi. Sadece herifler saldırdı. Ben de asker bastım bayağı bir. Şunları da şuraya yönlendirelim abi. Dur şunu da şuraya. Ben de bayağı asker bastım arkadaşlar. Ruslar deli gibi saldırıyor. Ben burada asker basıyorum bilmem ne çıkartma yapmak için. Fransızlarla savaşıyorlar. İtalyanlar hayvan gibi ordu çıkartmış. Hayvan gibi ordu çıkartmış. Yani inanılmaz. Neyse. Şimdi başlayacağız. Devam edeceğiz. Rus İmparatorluğu'yla savaş kolay değildir. Ben yenileceğimizi zannediyordum. Hakikaten ama biraz temkinli davranıp asker basmasam yani ne olacak ki ya desem yani kaybedeceğiz savaşı ve ikinci bölümden seri biterdi. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biz daha yeni bir kanalız. 7 aboneyiz. Yani mesela 500 bin abone olsam bunu söylemem ama şu an gerçekten 7 aboneyiz. Bir abone bile çok önemli. Dilerseniz başlayalım. Bunları hemen buraya saldırtacağım abi. Şöyle bayağı ordu bastım. Yani şeyden bastım. Bu istihdam edilebilir nüfuslardan geldim abi. Burada ne kadar? Anadolu'da zaten Arap Yarımadası'na göre falan daha çok var. Yani Anadolu'nun içlerinde hani diğer herhangi bir yere göre daha çok. Allah'tan yani. Bir de şuradan bir çıkartma atacağım. Rusların Kırım'a vesaire. Bakalım abi. Herifler de yani çok güçlüler. Çok güçlüler. Şöyle devam ediyorum. Buradan şuraya biraz Kars'a yolla. Ruslar da yani hakikaten güçlü. Ne kadar ordu basarsam basayım. Yani bir ara 50 bin kişiyle falan gelmişlerdi ben video dışı oynarken. Bu arada şunları da şöyle Karadeniz'e toplayalım. Karadeniz'den çıkartmalarımızı atacağız. Bakalım ne olacak. Aldılar oraları. Saldırdık. Of, 60 bin kişi aldık. Fena. Yalnız ekonomiye biraz zarar veriyor. Yani asker topladım. Ya bize savaş ilan etmeden ya ben Ruslarla savaşmak asla istemiyordum. En son istediğim şey Ruslarla savaşmaktı ya. Neyse burada tuttum tuttum. Biraz da asker bastım arkadan yetiştirdim vesaire. Anca hallettik yani.
Şöyle devam ettiriyorum. Saldırtıyorum. Yalnız bak bunlar buraya, yani oklar bir garip. Onu ayarlarız ayarlardan da. Sıkıntı yok abi. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yani Ruslar. Ruslar. Ah Ruslar ah. Neler çektiriyorlar bize, görüyorsunuz değil mi? Şöyle ilerlemek istiyorum da ilerleyemeyeceğiz muhtemelen. Saldırıyorum. Full saldırıyorum ya. Sonra şuraya aynen onlar toplansın. İtalya ilerliyor. Bakalım. Şöyle abi şuralara da dağıtıyorum ki hani şey olmasın. Bizi biraz geri ittirdiler. Bak o kadar asker bastım. 60 bin adamım var. Bizi yine de geri ittirdiler arkadaşlar bu Kafkas cephesinden birazcık. Değil mi? Bak şu Yerivan'ı falan geri aldılar. Anlayamıyorum ben bu adamları. Şöyle 3'e bölelim. Ondan sonra aynen abi. Oo. Bayağı geri püskürtüldük. Yani işin şakası bir tarafa, bayağı geri püskürt. Ya barışsak. Şöyle Batum'u alsam barışsam. Bak şurayı ver barışalım. Burayı versin barışalım arkadaşlar. Gerçi barışmaya yanaşmaz ama. Ha şimdi çıkartmalarımızı yapabiliriz ufak ufak. 5000, 5000, 5000, 5000, 5000, 5000, 5000, 223. Ondan sonra İtalya ne durumda? İtalya peki yani İtalya ilerledi gerçi biraz da. Bak buralarda ilerliyor, güzel. Abi saldırma o 81 binle geldiler. Yani biz var ya burada bittik. 81 binle geldiler. Ya çık. Şuraya 30 bin kişi çıkacağım ya. Buraya tutunmamız lazım çünkü. Adamlar 80 bin kişi geliyor arkadaşlar ya. Ya şu an bir savaşın ortasına saplandık. Saplandık kaldık.
Asker bas full. Buradan da bir çıkartma yapalım ki oraya. Bak orası var ya, o şurada çıkartma yaptığımız yer var ya, İzmail. İsmail mi? <laughs> Neyse artık. Bu çıkartma yaptığımız yer şey gibi. Neydi? Normandiya gibi olacak. Yani oraya tutunacağız. Öyle hissediyorum. Şuraya gönder. Bak burada tutunmamız lazım. Saldırtıyorum şöyle elemanları. İtalya falan yardıma gelmiş. Sağ olsun 2000 kişiyle lütfetmiş yani. Lütfetmiş yani 2000 kişiyle gelmiş yani. Ankara'dan falan ordu çıkartacağım ya artık. Evet abi. Evet buradan bak oradan ilerliyoruz farkındaysanız. Dostlar. Kaç kayıp var toplamda savaşta? 117 bine 120 bin abi, bizim barışmamız lazım ya. Halk ölüyor ya abi. Hani ben ölürüm, ben ölürüm de. Halk ölüyor bilmem ne. Ya hiçbir yer istemiyorum senden. Sadece şu 4 parçalık. Ya hatta hiçbir yer almayacağım. Barışalım. <laughs> Ya da şurayı alayım mı ya? Neyse tamam. Alma, burayı da istemiyorum ya. İtalya'ya verelim ya. Ya çok İtalya da almasın abi. Dur bu ne lan? İtalya ha. İtalya da almasın. Hiçbir yer almayalım. Hiçbir şey almayalım. Of, 90 binle girdi. Barışmayı İtalya mı reddetti? Yo, Fransa reddetti galiba. Arkadaşlar bu savaş çıkmaza doğru gidiyor ya. Burada seri biterse artık hemen yeni bir şeye geçeriz ama eski bir şeye geçeriz. Eski bir devlete geçeriz çünkü <laughs> bittik yani işin açıkçası. Ve saldırsam saldıramam ya. Şu an 60 binle giriyor adam. Oo, bittik. Ülkemizin de içinden geçiyorlar. Rusyacığım barışalım. Ne olur barışalım. Hiçbir şey istemiyorum ya. Barışalım. Toprak istemiyorum. Bir şey istemiyorum. Arkadaşlar Ruslar bizi bitirdi. Hani saldırıyorum saldırıyorum yine 90 bin kişiye geliyor. Yani asker bassan basılmaz. Atsan atılmaz.
Abi tamam. Onlar dursun. Full defansif mi oynasak? Ne yapsak? Adamlar nasıl bir şey? 100.000 kişi basmış ya. Görünce şok oldum yani. Bize zaten böyle savaş ilan ettiklerini görünce dedim bitti bu iş. Dedim bitti bu iş yani. Neyse saldırmıyorlar şu an için ama normalde içimizden geçebilirler yani. Yağmalıyor da, yağmalıyor da. Arkadaşlar bu yağma da biraz terbiyesizlik. Yani en şey tabiriyle. Yanlışlıkla tur atladım bu arada. Oo. Arkadaşlar geçmiş olsun. Ben şöyle hiçbir yere almayacağım. Şöyle orada savunsan savunamazsın. Yani içeride asker basayım diyorsun şuralarda falan. O da pek mümkün değil. Adamlar yeniyor bizi yani. Tam manasıyla. Adamlar bizi tam manasıyla ezip geçiyorlar. Arkadaşlar bu seri burada yani batarsak maalesef Kerem Paşa bu işi başaramadı. Yani Doğu cephesinde Kerem Paşa Doğu cephesini yapamadı. Arkadaşlar 211 bin kayıp verdik. Onlar 175 bin, 169 İtalya verdi, 200 bin Fransa. Hadi bak burayı al barış. Al defol git. Al ve defol. Defol ya. Oo. Arkadaşlar Osmanlı İmparatorluğu bitti ya. Hasta adam. Hani ben geçen bölüm şey attım ya, hasta adamı iyileştirdik diye. Hasta adam öldü. Komaya girdi şu an. Hasta adam komaya girdi şu an. Ölümü yakındır. Yani gerçekten sıkıntı.
Arkadaşlar hiç konuşamıyorum bile yani. Bittik. Şöyle bir anlaşmaya okey misin peki Rusya? Değil. Arkadaşlar hiç konuşamadım, özür dilerim de. Yani ne olacak bizim bu halimiz? Hal değil yani. Aa bak şöyle barışır mı? Barışmıyor ya. Kaç kayıp daha vermemiz lazım? 200 bin ya. 200 bin kişiyle giriyor herif. Neyse tamam, ben de inadına asker basacağım hadi. 200 binde de gelse askerlerimizle karşılaşacaktır. Bir de yağma yapıyor, bir de yağma yapıyor. Oo. Ya da ben saldırmayayım ya. Direkt defansa çekileyim, onlar biraz kayıp versinler. Onlar çok kayıp verirse barışıyor çünkü. Böyle bir barış anlaşmasına ne diyorsun Rusya? Her tur barış anlaşması şeyi yolluyorum. Şöyle topraklarımızı işgal ettirmeyeceğiz. Topraklarımızı düşmana teslim etmeyeceğiz ya. Bas bas asker bas. Vatan toprağı kutsal yani. Teslim edemeyiz arkadaşlar. O buradan da geri püskürtülüyoruz. Tamam bak saldırmıyorum. Aha bak barış teklifi mi geldi? Bir dakika, bir barış şeyi yani orada bir bayrak hani gördük. Arkadaşlar evet. Olsun be. Olsun. Olsun. Hemen hemen hemen. İlişkileri geliştir hocam. Rus İmparatorluğu Rus hayvanıyla affedersiniz yani öyle. İlişkileri geliştireceğim ya. Biz şu an ben neye uğradığımı şaşırdım ya. Yani barıştık eyvallah ama böyle bir kayıp yok ya. Vatan topraklarını kaybettik. Doğu cephesi gitti. Doğu gitti ya. 69 bin asker dağıt gitsin ya. Hiçbiriniz bir işe yaramadınız şu savaşta. Sinirlendim. Ha bak bu Aden ve Mahra'yı alacaktım. Hadi bunları alalım bari. Bunları fethedelim de bir kendimize gelelim. Savaş yorgunluğu ne kadar? Dur ona bir bakalım. Savaş yorgunluğu 0. Ha iyi. Arkadaşlar Rusya ile nasıl bir savaştı? Bak konuşamadım ya. Sesim kesildi. Sesim kesildi, konuşamadım yani. Elim ayağım birbirine girdi. Konuşamadım. Öyle bir savaştan çıktık. Yani neyse tamam, en azından bütün düşman ya. Hasta adam komada. Hasta adamın durumu daha da ağırlaştı. Komaya girdik. Yani böyle bir şey mümkün mü ya?
Neyse ben Rusya ile ilişki geliştiriyorum şu an yani. Çok açık zaten biliyorsunuz. Rusya ile ilişki geliştireceğim. Böyle gitmez. Yani ondan sonra Osmanlı bir kez yenildik şimdi. Burada şey desek ya biz zaten yeniliyoruz. Baksana hasta adam. Ben seriyi bitirmeyi falan düşünmüştüm ya, gerek yok. Yani şurayı kaybettik, tamam kurtarırız. Buradan Bulgaristan'ın üstüne falan yürürüz. 1916 yılındayız zaten. Artı 7 ilişki yaptık. Fransa ile de ilişki yapalım hocam. Ona ittifak ya. İtalya ile zaten ilişkilerimiz iyi. Avusturya Macaristan'la geliştir. Nazilerle geliştir. Nazi oldu bu arada bunlar. Yani baksana Norveç falan aldı, İsveç'i falan aldılar. Nazi oldu bunlar. Neler neler oldu ya. Acayip bölümdü. Hasta adam komaya girdi diye başlık atacağım. Ağır bir Rus mağlubiyeti. Yani bu 93 Harbi'nde verilen Rus mağlubiyeti kadar olmasa da şurayı, Doğu'yu kaybetti. Doğu Anadolu, Erzurum, Kars, Hakkari, Muş, Trabzon, Rize. Bay bay. Ama biz Arap topraklarında, Arap çöllerinde uğraşıyoruz. Yani bence Türk askeri Arap çölleri için savaşmamalı yani. Türk askerinin kanı Arap çöllerinde dökülmemeli ama bunlar bizi ilerleyen zamanlarda arkamızdan vurabileceği için ben yine de Arap topraklarına girdim. Normalde girmem. Hani Türk askeri yani bizim Arap çölleri için kanımızı dökmemeliyiz Türk askeri olarak. Oyunda yani burada şuralar için. Buralar boş topraklar çünkü ama bu adamlar bizi arkamızdan vuruyor. Biz onları yemezsek onlar bizi yiyecek. O yüzden saldırdım bir kez. Hadi bakalım. Yani bunlarla bir nebze olsun kendimize geliyoruz. Bir nebze ne denir ona? Teselli buluyoruz. Arap topraklarını yani Yemen'i falan alarak bir nebze teselli buluyoruz ama gerçekten Rusya'yı kaybetmemiz hiç iyi olmadı. Rusya'yı kaybetmemiz diyorum. Doğu Anadolu'yu kaybetmemiz. Neyse abi çok da takılacak bir mevzu değil. Alırız ilerleyen zamanlarda. Sıkma canını, takma. Kendime telkin ediyorum ki. Ya bir 93 harbi değil ama. Tanzanya diyor ya. Bana ne Tanzanya'dan? Neyse tamam. Tanzanya için hayır giremem. Kusura bakma. İtalya baba sen beni Rus savaşında yalnız bırakmadın. Eyvallah. Müteşekkirim ama giremem şu an. Bencillik yapmak mecburiyetindeyim. Eyalet istikrar yapayım. Yani arkadaşlar konuşamıyorum ya. Ya ben Şu yüzden güzel bir toprağımızı kaybettik ama tamam, takmayacağız oraya. Şimdi Bulgaristan tarafları var. Balkanları kaybetmiştik. Biz bunları almamız gerekiyor geri. O yüzden ben bir ilerleyen bölümlerde Bulgaristan, Sırbistan, Arnavutluk bunlara savaş ilan edeceğim. Bunların Ruslarla arası iyi mi diye baktım. Hani <laughs> şimdi Sırbistan'a savaş ilan ederiz, Ruslar bize savaş ilan eder ama bunların arası Ruslarla sıfır. Yani bir görüşleri yok. O yüzden rahat rahat gönül rahatlığıyla girebiliriz. Bakalım. Eyalet istikrarlarımızı yaptık. Görmüş olduğunuz üzere. Bir de mallar yatırımı verdim. Biraz nüfusumuzu arttırdım. Çünkü 200 bin adam kaybettik Rus Savaşı'nda. Birazcık o konuda kazanalım bari. Her alanda kaybediyoruz şu hayatta. Bari bu alanda kazanalım diye. Şimdi arkadaşlar 18 dakikayı doldurmuşuz. Ben burada bölümü şu şekilde noktalamak istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün toprak kayıplı bir bölüm oldu ama olsun. Hiç canımızı sıkmıyoruz. İlerleyen bölümlerde Balkanları geri alacağız vesaire. Ruslarla iyi ilişki içerisindeyiz. Zaten yani artı 14 yaptık. Fransızlarla artı 7, Avusturya ile artı 31. Hatta şey yapabilir. Aa, İtalya ile savaşta. Yani neyse arkadaşlar, artık bakacağız duruma göre. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Kesinlikle abone olun arkadaşlar. YouTube'da artık Age of History 2 oynayan bir YouTuber yok. YouTube'da Age of History 2 oynayan tek YouTuber biziz. Teşekkür ediyorum şimdiden. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.